Evet arkadaşlar, Granit AYT denememizin fizik sorularıyla beraberiz. Birinci soruyla hemen başlıyoruz. Esneklik sabitleri K ve 2K olan yayların ucuna asılmış olan K ve L cisimleri basit harmonik hareket yapmaktadır. Cisimlerin salınım periyotları eşit olduğuna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Salınım periyotları nedir arkadaşlar? TK TL'ye eşittir. Peki basit harmonik hareket yapan yaylı sarkacın periyodu nedir? T eşittir 2pi kök içerisinde ne olacaktır? M bölü K olacaktır. O zaman K ile L'nin salınım periyotlarını eşitleyelim. 2pi kök içerisinde K'nın kütlesi bölü K eşittir. 2pi kök içerisinde L'nin kütlesi bölü 2K olacaktır. Bu periyotlar eşitse 2pi'ler eşit olduğundan gider. MK bölü K ile ML bölü 2K'nın oranı eşit olacaktır. Bu yüzden K'ya ben M dersem L ne olacaktır? 2M olacaktır. Şimdi öncüllerimize gelelim. Cisimlerin diyor bulunduğu ortamların çekim ivmesi farklıdır. Çekim ivmesi aynı veya farklı olması salınım periyodunu etkilemeyecektir. O yüzden 1 gitti. A cisminin genliği L cisminin genliğinden büyüktür. Genlikle ilgili herhangi bir yorum yapamam. Eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bir kesinliği yok. Burada kesin olan sadece nedir? L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden büyük olduğunu görüyorum. Yani cevap ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır. İkinci soru, sabit hızla akan ırmakta iki yüzücü aynı anda X ve Y noktalarından belirtilen yönlerde ve suya göre ve X, V ve Y hızlarıyla suya girmişler ve ırmağın ortasında bir noktada karşılaşmışlardır. Buna göre yüzücülerin karşılaştığı bu nokta aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bunların düşeyde aldıkları yolları kıyaslayaraktan sonuca gideceğiz. Hemen X'e bakalım. X düşeyde kaç birim geliyor? Bakıyoruz. X düşeyde 2 birim geliyor değil mi? 2 birim geldiğine göre, X düşeyde 2 birim geldiğine göre Y 1 birim geliyor. Tamam, X'i tekrar ben 2 birim getirdim. Y de 1 birim geldi. Arkadaşlar şu çizgi üzerinde bir noktada karşılaşacaklar. Akıntının yönü ile ilgili bir şey bilmiyorum. Peki bu çizgi üzerinde hangi noktalar var? M noktasıyla P noktası var. Akıntı olduğuna göre Y yüzücüsünün M noktasından çıkma ihtimali yok. O yüzden hangi nokta kaldı geriye? P noktası kaldı ve cevabımız ne olacaktır? P olabilir diyeceğiz. Üçüncü sorumuz, aynı doğrultuda hareket eden ve T0 anında yan yana olan K ve L hareketlerinin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Diyor ki 0T zaman aralığında L'nin ortalama hızının büyüklüğü K'nın ortalama hızının büyüklüğünün 2 katıdır diyor.
Bakalım ortalama hızda arkadaşlar. Şurada K'nın ortalama hızının olmadığını görüyoruz. Niye? Çünkü delta x eşittir 0. Burası da delta t. O yüzden birincisi gitti mi? Gitti. K ve L'nin ivmeleri eşittir. K ve L'nin ivmelerine bakalım. K'nın ivmesi ne olacaktır arkadaşlar? AK eşittir V bölü T bölü 2. Hocam T bölü 2 nereden geldi? Şuraya dikkat ederseniz ne oldu? V'den eksi V'ye T sürede geliyorsa o zaman 0'a T bölü 2 sürede gelecektir. Buradan da K'nın ivmesi ne çıkacaktır? 2V bölü T olacaktır. L'nin ivmesine bakalım. L'nin ivmesi de arkadaşlar burada ne olacaktır? 2V bölü T olacaktır. Şimdi bakalım burada da yavaşlıyor, burada da yavaşlıyor. Eksi olacaktır. Burada da eksi yönde hızlanıyor. Ne olacaktır? Yine eksi olacaktır. O zaman işaretlerde de bir sıkıntı yok. Cevabımız ne oldu burada? 2 doğru oldu. Şimdi gelelim 3. şıka. 3. şıkta bizden ne istiyor ona bakalım şimdi arkadaşlar. Diyor ki L sürekli K'dan uzaklaşmaktadır. Dikkat edersek ilk durumda nedir? Buradadır. Alan ilk başta şu kadar bir alandır. Daha sonra alan ne oldu? Bakın şöyle artıyor. Şuraya geldik. Alan gitgide arttı. Buradaki alan nedir? İkisi arasındaki uzaklık. Ben buraya geldiğim zaman bakın alan gitgide ne oluyor? Artıyor. Yani ne olacaktır? L sürekli K'dan uzaklaşıyor. Doğru olacaktır. Dördüncü soru, şekildeki vagon A ivmesi ile hareket ederken 4 Newton ve 2 Newton ağırlıklı K ve L cisimleri iplere asılı olarak şekildeki gibi dengededir. L'nin bağlı olduğu ipin düşeyle yaptığı açı 45 derecedir. Buna göre K'ya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'tir diyor. Buna göre F kaç Newton'dur? Peki hemen bakalım. Aşağı doğru ne olacaktır arkadaşlar? Mg olacaktır. Eğer bir cisim A ivmesiyle hızlanıyorsa eylemsizlik kuvveti buna zıt yönde olacaktır. Burası da ne olacaktır? MA. Şuradaki açıya baktığımız zaman 45 derece. MG ne demiş? 2 Newton. O zaman MA da 2 Newton olacaktır. Doğru mu? Sıkıntı var mı burada? Yok. Peki. Şimdi buraya bakalım. Bunun ağırlığı nedir aşağı doğru? MG. MG eşittir kaç? Arkadaşlar 4. Burada da ne olacaktır? Bu tarafa doğru bir MA olacaktır. Biraz önce dikkat ederseniz G'ler ve A'nın aynı olduğunu gördük. Eğer burası 4 ise buranın da 4 olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden F kaça eşit olacaktır? 4'e eşit olacaktır. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar 5. soruya bakalım. Suat ve Mert yarış sırasında yatay viraja dönerken bisikletini şekildeki gibi yatayla 53 ve 57 derecelik açı olacak biçimde sola yatırmak zorunda kalmıştır.
Buna göre Suat ve Mert'in bu konumda tekerleklere merkezcil kuvvet doğrultusunda etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklüğü sırasıyla Fs1, Fs2'dir diyor. Suat ve Mert'in bisikletleriyle birlikte toplam ağırlıkları eşittir. Suat ve Mert virajı güvenle geçtiğine göre yargılardan hangileri doğrudur? Sürtünme kuvvetleri iki terle etki eden toplam sürtünme kuvvetidir. İki bisikletin yörünge yarıçapları birbirine eşittir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle Suat'ı çizelim arkadaşlar. Suat'ı şöyle çizdik. Aşağı doğru nesi var? Şurası 53 derece. Hemen şöyle yazalım. Aşağı doğru burada MG var. Arkadaşlar şu bileşenlere bakarsak burası ne olacaktır? MG sinüs 37. Burası da ne olacaktır? MG kosinüs 37. MG kosinüs 37. Bu tarafa doğru ne olacaktır? Fs1. Aynısını bu sefer Mert için yaparsak. Mert için de hemen şuraya çizeyim. Burası 57 idi. Arkadaşlar aşağı doğru nesi var? MG'si var. Bu tarafa doğru MG çarpı sinüs 33. Bu tarafa doğru da ne olacaktır? MG çarpı cos 33 olacaktır. Peki bu tarafa doğru da bunun nesi vardır? Fs2'si vardır. Peki ağırlıkları eşit olduğuna göre sinüs 37 de sinüs 33'ten büyüktür. O zaman Fs1 büyüktür Fs2. Bunu yazabiliriz. Bu doğru oldu. Sonra M V1'in karesi bölü R eşittir Fs1. M V2'nin karesi bölü R eşittir Fs2. Toplam kütleleri eşit olduğu için Fs1 de Fs2'den büyük olduğu için o zaman V1 V2'den büyük olacaktır. Yani Suat'ın hızı Mert'in hızından daha büyük olmalıdır. 2 de doğru. Arkadaşlar yere dik uygulanan kuvvetler ikisinde de MG'dir. MG olduğu için ikinci şıkkımız ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Cevap ne olur? 1 ve 3 olacaktır. Evet, 6. soru alternatif ve doğru akımla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi. 1. Alternatif akımın uzak mesafelere elektrik hatları yardımı ile taşınması doğru akımın taşınmasına göre daha az maliyetlidir. Zaten biz bu şekilde elektriği daha uzağa götürüyoruz. O yüzden alternatif akımın uzak mesafelere elektriği doğru akımdan daha az maliyetle götürdüğü doğrudur. Gelelim ikinci şıkkımıza arkadaşlar. İkinci şıkta ne diyor? Alternatif akım jeneratörlerinin elektrik üretim verimi doğru akım jeneratörlerine göre daha büyüktür. Doğrudur. Alternatif akım jeneratörlerin verimleri arkadaşlar %95'in üzerinde olup güçleri ve devir sayıları doğru akım jeneratörlerine göre daha büyüktür. O yüzden ikinci şıkkımız da doğrudur.
Doğru akım ile akü şarj yapılabilirken alternatif akımla yapılamaz. Doğrudur. Niye? Çünkü doğru akım akımın tamamını aküye verecektir. Alternatif akım aküyü doldurduktan sonra bu sefer ne olacaktır? Aküyü boşaltacaktır. Bir dolduracak, bir boşaltacak. Bundan dolayı alternatif akımla akü dolmaz. Cevap ne olacaktır? 1, 2, 3 olacaktır. Evet, gelelim 7. soruya. Bir cisim V çizgisel hızı ile yatay çembersel yörüngede düşey z ekseni etrafında dolanmaktadır. Cismin çizgisel momentumu P, açısal hızı V arkadaşlar, açısal momentumu L olduğuna göre verilen çiftlerden hangilerinin yönü herhangi bir anda aynıdır? Biz bunu biliyoruz. Hız vektörü ile ivme vektörü her zaman, daha doğrusu hız vektörü ile momentum vektörü her zaman ne olacaktır? Aynı yönde olacaktır. Diyelim hızımız bu tarafa doğruysa momentumumuz da ne olacaktır? O tarafa olacaktır. O zaman herhangi bir anda hız vektörü ile momentum vektörü ne olacaktır? Aynı yönde olacaktır. Ama açısal hız ile çizgisel hız hiçbir zaman birbiriyle aynı yönde olmaz. Açısal hız her zaman nedir? Çizgisel hıza diktir. Şöyle diyoruz. Böyle dolanan bir cismin çizgisel hızı bu tarafa doğruysa açısal hızı sağ el kuralına göre ne olacaktır? Yukarı doğru olacaktır. Yani açısal hız ile açısal momentum her zaman aynı yönlüdür. Biraz önce söylediğimiz kural açısal momentum için de geçerli. Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 3 olacaktır. 8. soru, derinliği sabit olan bir dalga leğeninde aynı fazda ve frekansta çalışan KL kaynakların oluşturduğu lambda dalga boylu su dalgaların oluşturduğu girişim deseninde P noktası 4. dalga katarı, R noktası 3. düğüm çizgisi üzerindedir. Buna göre PR uzaklık kaçtır diyor. Dalga katarlarını ve düğüm çizgilerini sayacağız arkadaşlar. Şimdi P noktası burası olsun. P noktası şurası. Şöyle burası merkez doğrusu olsun. Burası da R noktası olsun. Bu 4. katar ise ondan sonra 3. katar, 2. katar ve 1. katar diye yazabiliriz. Değil mi? Burası 3. düğümse eğer burası 2. düğüm, burası da 1. düğüm olacaktır. Katar çizgileri arasındaki mesafe lambda bölü 2 idi. 1, 2, 3, 4. 4 tane lambda bölü 2 buradan geldi. Artı merkez doğrusu ile birinci düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü 4'tü. Buradan bir tane lambda bölü 4 geldi. Ama düğüm çizgiler arasındaki mesafe de yine ne olacaktır? Lambda bölü 2, lambda bölü 2 olacaktır. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? 5 lambda bölü 4 oldu. Toplarsak bunu 2 ile çarptık. 8, 5 ile topladık. 13 lambda bölü 4 oldu. Yani 4. dalga katarıyla 3. düğüm çizgiler arasındaki mesafe 13 lambda bölü 4 olacaktır.
Dokuzuncu soru, iletken paralel XY levhalarına bir üreteç şekildeki gibi bağlanarak levhalar arasından şekildeki gibi eksi yüklü parçacık V0 hızıyla atılıyor. Cisim Y levhasına çarpıyor. Cismin ilk X levhasına çarpması için diyor değişikliklerden hangileri tek başına yapılabilir diyor. Önce hemen şuraya bakalım arkadaşlar. Bir kere cismimiz negatif yüklü olduğu için aşağı doğru ne olacaktır? F elektrostatik etki edecek mi? Hayır, yukarı doğru F elektrostatik etki edecektir. Aşağı doğru nesi olacaktır? MG'si olacaktır değil mi? Eğer ben üreteci ters bağlarsam F elektrostatik de aşağı doğru olacaktır. O zaman Y levhasına tekrar çarpar. Üreticinin gerilimini artırırsam, eğer arkadaşlar peki yukarı doğru gitme ihtimali var mı? Var. Cismin yük işareti değiştirilmelidir. Ben cismin yük işaretini değiştirirsem eğer arkadaşlar ne olacaktır? Yine aşağı gelecektir. O zaman cevap ne oldu burada? Yalnız 2 oldu. 10. soru. B manyetik alan içerisindeki düz bir telden I akımı geçmektedir diyor. Tele etki eden manyetik kuvvet artı yönünde olduğuna göre B ve I akımının yönü verilenlerden hangileri olabilir? Arkadaşlar manyetik kuvvetin hemen özelliğini anlatalım. Baş parmak akımı, dört parmak manyetik alanın yönünü, avuç içi ise neyi gösterecektir? Manyetik kuvveti gösterecektir. Birinci duruma bakarsak eğer arkadaşlar baş parmak sayfa düzleminden içe doğru yani eksi Z'yi gösteriyor. O zaman ne olacaktır? 4 parmak yukarıyı gösterirse avuç içi artı Y'yi gösterir. Birincisi oldu. İkincisine bakalım. Baş parmak X yönünü gösteriyor. 4 parmak yine manyetik alanın yönünü gösterdi. Avuç içi neyi gösterecektir? Kuvveti gösterecektir. Burada da arkadaşlar yine ne oldu? Kuvvet artı Y yönünde oldu. Burada da 4 parmak manyetik alanı gösterdi. Baş parmak I gösterince yine kuvvet artı Y yönünde olacaktır. Yani her üç gösterimde nedir? Doğru olacaktır. 11 kütleleri sırasıyla 2M ve 3M olan X ve Y cisimleri HX, HY yüksekliğinden yatay olarak sırasıyla 2 ve V büyüklüğündeki hızlarla atılıyor diyor. Cisimlerin yere düşünceye kadar etki eden itmeler eşit olduğuna göre HX bölü HY nedir? Arkadaşlar itme neydi? I eşittir F çarpı T idi. Burada F'i mg olarak da kullanabilirim. O zaman hemen şöyle yazıyorum. Mx çarpı G çarpı ne olacaktır? Tx eşit olmalı. My çarpı G çarpı Ty olmalı. G'leri götürebilirsiniz. Mx kaç? 2m çarpı Tx eşittir. My kaç? 3m eşittir T pardon çarpı Ty. Buradan arkadaşlar Tx'in 3, TY'nin de 2 olduğunu söyleyebiliriz. Tx 3 saniyede H, 3H, 5H yolunu alır. O zaman Hx kaç çıktı? 9. Hy kaç saniye geliyor? H, 3H yolunu alıyor. Bu da 4 olacaktır. Oranlarsanız cevap 9 bölü 4 olacaktır. 12. soru, sabit hızla hareket eden bir deney arabasında elinde top olan çocuk topu arabaya göre düşey doğrultuda atıyor. Çocuk ikinci deneyinde de araba sabit hıza giderken yukarıdan serbest düşmeye bırakılan topu yakalıyor. Buna göre deneyde topun atılması ve yakalanması sırasında arabanın hız durumu için ne söylenebilir arkadaşlar? Birinci durumda arabanın hızının değişmesi için momentumu arabanın aynı yönle veya zıt yönle atılması gerekiyor. Arabaya dik olarak atıldığı için hızı ne olacaktır? Değişmeyecektir. İkinci durumda hareket eden cismin kütlesi artacaktır. Niye? Çünkü çocuğun eline top gelecektir. Eğer kütle artarsa ne olacaktır? Hız azalacaktır. Nedir? M1 çarpı V1 eşittir M son çarpı V sondan. Arkadaşlar burası ne oldu? Arttı. Momentumlar eşit olduğu için bunun da ne olması lazım? Azalması lazım. O yüzden doğru seçeneğimiz ne olacaktır arkadaşlar? D şıkkı olacaktır. 13. soru, O noktasından geçen eksen etrafında serbestçe dönebilen G ağırlıklı eşit bölmeli türdeş çubuk düşey düzlemde şekildeki gibi dengededir diyor. Denge anında ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, G ve T'nin çubuğa uyguladığı torklar seçilen bir referans noktasına göre tork G ve tork T'dir diyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Normalde buraya göre tork alırsak T ve G olacaktır. Eğer şuraya göre tork alırsak da burada N tepki kuvveti gelecektir. O yüzden şunlara bakalım. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur? Referans noktası K ise tork G tork G'ye eşittir. Arkadaşlar tork G'nin tork K'ya eşit olması için ne olması lazım? Değerleri bilmemiz lazım. Çünkü burada tepki kuvveti var. Yani G eşittir T artı N olacaktır. O yüzden G ile T'nin herhangi bir noktaya göre torkları kesinlikle eşit olamaz. Yani 1 ve 2 yanlış olur. Cevap ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır. 14. sorumuz tek yarıkla yapılan ışın kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçakla ilgili. Hemen arkadaşlar tek yarıkla yapılan deneyin merkezi aydınlık saçak yani saçak genişliğini yazalım. Nedir? Lambda çarpı L bölü W çarpı N'dir. Diyor ki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Genişliği diğer saçakların genişliğinden büyüktür. Doğrudur. Delta X bir tane ise merkezi aydınlık saçak neydi? 2 tane delta X'ti. Saçaklar içinde en parlak olanıdır. O da doğrudur.
Niye? Çünkü tam merkezdeydi. Merkezi aydınlık saçak parlaktır. Yukarılara doğru çıkıldıkça parlaklık ne oluyordu? Azalıyordu ya da aşağı doğru inildikçe. Genişliği yarık genişliğinin büyütülünce artar. Ben yarık genişliğini büyütünce ne oluyor arkadaşlar? Delta x azalıyor. Delta x azalınca da ne olacaktır? Benim merkezi aydınlık saçağım ne olacaktır? Küçülecektir. Cevap ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır.